Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Projesinde islander Adası'nın düzenlediği metabrands etkinliğine katılıyor olacağız. Burada katılan kullanıcılar 2100 ISA token kazanacak. Bunun yaklaşık değeri de 2,5 dolar olduğunu hatırlatmak istiyorum. Burada yine sosyal medya görevleri var. Bunları takip edip, retweet edip, likelayıp Telegram grubuna katılabilirsiniz. Sonra şuradan testin cevaplarını paylaşmak istiyorum. Play to earn and NFTs, platform fees, vote for proposals in the DAO for staking. Şu da 14 ile başlayan olacak. Submit butonuna basıyorum ve cevaplar kabul etti. Siz de açıklama kısmındaki linkten bu görevleri tamamlayarak bana destek olabilirsiniz. İlk olarak platformun ISA tokenlarımı kullanmasına izin veriyorum. Burada cüzdanımda ödül almak için 10 ISA alındığını hatırlatmak istiyorum ve işlem ücretleri için de bir miktar AVAX gerekiyor. Şimdi oldu. Sonra Claim Reverse butonuna bastığımda ve tekrar onayla butonuna bastığımda cüzdanıma bu etkinlikten kazandığım 2100 ISA token gelecek. Siz de bu şekilde testi cevaplayarak katılım sağlayabilirsiniz. Ödül havuzu bitmeden kazanmanızı, tamamlamanızı tavsiye ederim. Görüntüle dediğimde şu şekilde olduğunu görüyoruz. Ek olarak iki tane de aktif görevi açıklama kısmına bırakıyorum. Bunları tamamlayarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.